Değerli üreticilerimiz, herkese merhaba. Ben Ziraat Mühendisi Alperen Kutalmıș. Sizlere bugün elma bahçesinde elma üç kurduyla yaptığımız biyoteknik mücadeleyi anlatacağım. Biyoteknik mücadele böceklerin e, cinsel kokularla ya da e, renklerle ya da besin cezbedicilerle böcekleri çektiğimiz bir mücadele yöntemi. Bu bahçemizde de biyoteknik mücadele yöntemi olan e, çiftleşmeyi engelleme tekniğini yapıyoruz. Ağaçlara e, dişi feromon kokularını asıyoruz ve bu feromon kokular sayesinde erkekler dişileri bulamıyor ve çiftleşemiyorlar. Çiftleşemeyince yumurta bırakamıyorlar. Yumurta bırakamayınca da e, zararlı oluşamıyor. Zararlı oluşmadığı için de meyve ağaçlarımızı koruma altına alıyoruz. Kimyasal mücadeleye daha az gereksinim duyarak bu mücadele tekniği yapıyoruz. Bu mücadele tekniğini nasıl yapıyoruz? Ağaçların her birine İzokot C isimli e, feromon telleri açıyoruz. Tel çubuklar asıyoruz. Dekara elli adet gelecek şekilde. Ve bu bahçelerimizde monitör tuzaklar asıyoruz ki böcek geliyor mu gelmiyor mu bunları kontrol etmek amacıyla. Şöyle ağaçlarımıza bakalım. Ağaçlarımıza feromon telleri uygulamasını yaptık. Feromon tellerde de e, böcekli yani elma iç kurdu dişilerinin kokuları var ki erkekler bu kokulara geliyor dişiye gitmek yerine ve mücadele başarılı sağlıyor. Biz bu bahçemizde iki yıldır bu uygulamayı yapıyoruz. Üçüncü yılımıza geçtik ve bu üçüncü yılımızda ise bahçenin tamamına bu uygulamayı yaydık. Önceki yıllarda yapmadığımız bahçelerde yüzde on beş ila yirmi arasında bulaşık meyve bulurken yaptığımız bahçelerde yüzde üç ila beş arasında bulaşık meyve bulmaktaydık. Bu bahçemizde sezon sonunda yine sonuçları paylaşacağız. Daha az kimyasallarla daha iyi bir mücadele yapmak için biyoteknik mücadele yöntemlerini kullanmalıyız.